Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Size sevgilerimi gönderiyorum. Her şey gönlünüzce olsun, hayatın getirdiği hep mutluluk olsun diyorum. Sevgiyle sizi kucaklıyorum efendim. Kanal üyemiz Melek için bakıyoruz. İskambil falı istemiş. Aklımdaki kişi ne olacak? Seçelim bakalım kartlarımızı. Bir bakalım bakalım neler olacak. Aklınızdaki kişiye niyetlendik, odaklandık. Böyle niyet falını çift kişi yapıyorum ben. Ee, çok güzel oluyor. Evet, şimdi bakalım. Canım benim, e, şurada önüme alayım, görmem lazım. Evet, şurada gördüğün gibi e, bir ayrılık yaşandığını gösteriyor aklınızdaki kişiyle ve e, maddi nedenlere yo- yoğunlaşmış bu insan. Maddiyatla ilgili bir kararsızlığı var e, ve maddi nedenlere e, yoğunlaşmış burada ve aklı tamamen sizde şu anda. Her iki kuşakta da sizi düşünüyor e, ve düşüncesinde siz varsınız bu insanın. Öyle gözüküyor. Çok düşünüyormuş sizi ve biraz da güçlü buluyor herhalde maddi açıdan e, ve maddi konuda e, dengelenmeye çalışıyor. Bir kararsızlığı var. İşte e, bir teklif bekliyor belki de, henüz gelmedi. Bunun kararsızlığı var. E, ve e, çok uzun süreli bir ayrılık olmuş. Belki e, dört gün veya dört hafta olabilir. E, küçük bir sorun, bir olay nedeniyle bu oluşmuş. Sanki e, araya birileri girmiş gibi görünüyor aklınızdaki kişiyle sizin bir problem gözüküyor. E, burada bir baba oğul gözüküyor burada. E, sanırım kendi ailevi problemleri de var burada. E, ve bir şekilde ailesini belki ikna etmeye çalışıyor burada. E, böyle gözüküyor. Ya da çalıştığı iş yeri sahibiyle de problem olabilir burada. E, ve bu problemi bu kişiyle dört vakitlik bir zaman içerisinde çözecek. Sevdiği bir insanla e, problemi var ve sevdiği bu insandan da destek bekliyor aslında. Maddi durumu iyi bir insandan beklediği iş teklifini alacak bu insan, aileyle de çatışma içinde ve kıskançlıklar nedeniyle de <clears throat> problem olmuş. Hani burada bir teklif hazırlığı varmış e, ve e, teklifin olumsuz olacağını da düşünüyor. Bu teklife çok takmış durumda aklınızdaki kişi e, ve e, burada e, sizi düşünüyor aslında e, ve size odaklı, e, maddi birinden iyi bir teklifin gelmesini istiyor. Aslında e, belki form doldurdu, belki başvuru yaptı ve bu teklifi e, dört gözle bekliyor. E, Ve ailesinden de destek alıyor, olgun bir insandan bu insan e, destek alıyor. E, ve sizle karşı karşıya gelme var bu insanla. Henüz aranızdaki bağ kopmamış, e, sizden çok hoşlanıyor, <clears throat> sevgisi hala var, düşünüyor ve çok iyi zamanlar geçirdiğinizi ve sizi çok sevdiğini söylüyor ve size doğru bir adım atacak bu kişi. Bu kişiyle aranızda bir bağlantı olacak. Yalnız bir kıskançlık nedeniyle oluşan bir olay nedeniyle sizden ayrılmış bu insan. Yani bir kıskançlık sebebi olabilir ve bu nedenle tartışmış <clears throat> olabilirsiniz. Çok üzülüyor buna. Bakın maddi fırsatı da geliyor burada aslında ve e, bir şans daha verecek bu insan size. Bir ya da sizden bir şans daha isteyecek aslında kapınıza gelip. E, ailevi sorunlarını da halledecek. Bir şans daha istiyor ve iki gün içerisinde sevgiyle tekrar bir buluşma var. Bakın çok büyük bir sevgisi var size karşı ve çok büyük bir aşk besliyor ve unutmamış e, ve sevgiyle birlikte size gelmek istiyor. Tamamen sizi düşünüyor burada. Ee, ama işte sorunları e, onu, ikilemleri onu korkutuyor aslında. Kabul eder misiniz, affeder misiniz bilmiyor. Ee, ve sizi düşünüyor aslında burada ve üç gün içerisinde bu kişiden haber alacaksınız. Aklınızdaki kişiden. İşle ilgili problemleri var, ailede birilerinin problemleri var, onlarla uğraşıyor sanki, kuzen olabilir, e, böyle e, dayısı veya e, yeğeni olabilir bu kişinin, dayı amca gibi, e, amca çocuğu olabilir. Böyle bir baba oğulla problemi var açıkçası bu insanın e, ve e, kendisi de ailesinden destek alıyor aslında ve maddi durumu iyi bir insandan da e, haber bekliyor ve e, size de e, maddi durumu iyi bir insandan güzel bir teklif gelecek aslında burada, böyle gözüküyor. Sarışın bir insan, e, toprak grubu olabilir, para kartı geldi çünkü. Böyle diyebildim. Burada aslında gördüğünüz gibi maddi fırsat var bu insana ve sizi de dengeleme var aslında. Kötü zamanlardan geçiyorsunuz. <coughs> Belki hani düşmanlık da görmüş olabilirsiniz. Ve bakın çok güzel bir teklif var maddi açıdan. Ve sizin bir hem cinsinizden de size destek var. Böyle görünüyor ve maddi durumu iyi bir insan var burada. Ee, bir insanın <clears throat> nişan söz tarzı bir şey olabilir bakın burada. E, maddi durumu iyi bir insan e, ve esmer bir bayanla birlikte görünüyor bu insan. Ve siz bu insanın verdiği bir davette e, veyahut da bir etkinlikte tekrar karşılaşabilirsiniz. Veyahut da e, işle ilgili bir teklif alabilirsiniz. Gittiğiniz yerde bu kişiyle de karşılaşabilirsiniz. Ya da yaptığınız işi onaylamıyor olabilir. Ama bakın sevgide bir şans daha var. Sevgi iyiye dönüyor ve barış geliyor size. Barışacaksınız.
<coughs> İleriki zamanlarda. E, bu da e, şöyle bir şey var. üç gün içerisinde, en geç üç hafta içerisinde barışıyorsunuz. Bakalım Rumi tarotunuz ne demiş? E, destek aldım bunlardan da. E, bir minareden at gibi yüz binlerce insan düştü. Biraz egolu bu insan. <coughs> Kendisini egodan kurtardığı zaman size gelecek bu insan. Ee, böyle görüyorum. Bakalım hangi enerjilerde. Ee, bakın e, sevgi enerjisinde bu insan e, ama size karşı da kaygıları var açıkçası. Yani çok sevgi dolu bir insan e, ve sevgisiyle size gelmek istiyor ama kaygı da duyuyor bu arada. Endişeleri var, korkuları var. Sizi güçlü görüyor aslında ve yapmak istediği şey de bu. Bağımsızlığın gücünün ve başarının temelidir diyor. E, siz bağımsızlığınıza biraz düşkünsünüz herhalde. Sizi bağımsız, cesaretli, hür, atak görüyor. Belki de o gücünüz onu etkiliyor açıkçası. Burada da aklındakileri güvenle ifade et, profesyonel tavsiye, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengelemek istiyor size geldiği zaman. Dediğim gibi <coughs> e, hava kralı geldi burada açıkçası. Yükseleni hava burcu, kendi burcu toprak olabilir ya da e, hava grubu olabilir diye düşünüyorum burada ben. Çünkü e, çok sevgi dolu, e, biraz egolu bir insan açıkçası. Kendine çok güveniyor aslında. Ama birdenbire de hayatınıza girebilir bu insan, geri gelebilir. Çünkü pişmanlık yaşıyor. Başkasını bulursunuz diye de kaygılanabilir. Yani çok kaygıları, endişeleri var. Burada da olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda olacak diyor. Artık olayları hızlandırmaya, her şeyi bir anda yapmaya ve e, gecikmeleri sona erdiriyor. Bir anda hayatınıza geri geliyor bu insan ve aklınızdaki kişi size doğru gelecek gözüküyor. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al. Yani bu insan bir destek alıyor. Dualarınız var. Sizin de dualarınız var. E, o yüzden akıl fikir birliği yapmışsınız. Birbirinize enerji gönderiyorsunuz ve e, her durumda da aslında korunuyorsunuz siz. Bir koruyucu melekten bahsediyor bu kart. Ve burada empati kurma var. Aslında aradığı yolun içimde olduğunu ve senin gerçek hislerinde gizli olduğunu biliyorum. Ee, etki altında kalmadan karar alıp detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark ettireceğim sana. Fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kurul. Kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma diyor. Sizinle empati kurmaya çalışıyor.
Size düşüncelerinde size söylemek istediği şey aslında aradığı yolun içinde ve onun gerçek hislerinde gizliymiş. Sizin gerçek hislerinizde ve etki altında kalmadan kararlar almaya çalışıyor. Ve detaylarda gizli olan mesajları gün içinde size gönderecekmiş. Ve cesur olmanızı, doğa ile bağlantı kurmanızı, ilk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan bunu unutma diyor size ve sizinle bir empati kuruyor. Çevresi ve sizin için en hayırlı olanın aklına ilk gelen olduğunu düşünüyor ve sizi düşüncelerinde zaten hızlı bir şekilde hayatınıza girmek var, hızlı bir şekilde işleri yapmak var aslında. Bir maddi teklif, belki de beraber olma teklifi de var burada. Çok büyük bir sevgisi var. Gel barışalım, birlikte yeniden olalım diyor. Her ne konuda tartıştıysanız biraz da bu kaygıları var, suçluluk duygusu var bu insanda. Ee, sizden aslında bir anlamda özür diliyor. Peki bakalım size bu insan adım atacak mıymış? Hemen ona da bir bakalım. Eğer adım atarsa ki e, güzel olacak. Adım atacak mı diye sorduk. E, bir de şuraya açalım. Karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Ve bir de ben sen kartı yapalım size. E, bakalım senin ne düşüncen, onun ne fikri var. Evet, bakalım adım atacak mı? Evet, çok büyük bir sevgi var. Adım atacak size. Ee, ve e, maddi durumunu da eşitlemiş şu anda ve sizi e, maddi manevi bir şans olarak görüyor bu insan ve çok sevgi dolu, size doğru bir adımı olacak bu insanın. Ee, yakın bir zaman içerisinde bir mesajla, bir sözle size ulaşabilir. Zaten bence sizi takip ediyor bu insan ve e, size doğru bir adım atma enerjisi var bu insanda. Adım atacak. Peki karşında olsaydı sana ne derdi şu anda? Ee, onları da buraya koyayım. Ee, şunu şöyle alayım. Ee, seni üzdüğümü, seni kırdığımı biliyorum ama maddiyata yöneldim, maddi durumumla ilgilendim. Bu yüzden seninle ilgi gösterememiş olabilirim. Ama seni düşünüyorum, seni seviyorum, seni arzuluyorum diyor. Bakın burada sizi düşündüğünü ve çok sevdiğinizi, e, derinden bir aşkla, ölümsüz bir sevgiyle size geleceğini söylüyor bu insan. Evet, adım atacak çünkü bakın aşk kartları her yerden çıkıyor. Yani e, kupa ası e, Majör Arkana serilerinden en büyük astır aslında. Ve burada da en büyük aşk kartıdır. Ve şuradaki e, şu kart çıktığı için de e, barışma şansınız çok zaten. Bir barışma için adım olacak burada. Kendisi gelecek ama e, korkuyor birazcık, endişeleri var. Bakalım, siz çok seviyorsunuz e, ve sevgiyle bekliyorsunuz. Üç gün içerisinde sevgi adına bu kişiden bir haber alacaksınız. Evet, bu kişi sizi seviyor mu diye sormuşsunuz. Siz de seviyorsunuz. E, bakalım o ne diyor?
Evet, o e, sizden bir haber almaya ve size haber iletmeye çalışıyor. Haber alamıyor. E, haberle ilgili bir sorun var. Beklediği bir haber var. Bir olay nedeniyle size haber gönderememiş. O yüzden bir sıkıntısı var. Peki bakalım e, amacını bir değerlendirelim bir de size. E, bir de e, gelecek günlerde sizi ne bekliyor ona bakalım. Evet. Aslında e, bakın e, maddi konuda bir insandan destek bekliyor bu insan. Olgun, e, akıllı, kültürlü bir insandan maddi destek, maddi haber bekliyor. Bu haber gelmediği için size gelemiyor. Sizin onu sevdiğinizi de biliyor, siz de onu seviyorsunuz. Ama o şu habere bağlı kalmış aslında. Beklediği haber maddiyatla ilgili, belki bir iş haberi, belki alacağı bir parası var. Onu dengeleyecek. E, sorunun, maddi sorunum var diyor. Bunu halledip sana döneceğim diyor resmen. Gelecek bakalım, gelecek günlerde ne istiyormuş bu insan. E, Beraberlikte üzüntü var. E, maddi haberini alıp beraberliğini dengelemek istiyor aslında. Maddi durumunu iyileştirmek istiyor ve o haberi alacak bu insan. E, ve bakın kötü günlerden geçiyor. Çok kötü günlerden geçiyorum. Durumum çok kötü. E, çok kayıplarım oldu. Bir olay nedeniyle sorunlar yaşadım. Ama maddi haberimi alır almaz sana geleceğim diyor. Maddi haber gelecek ve maddi durumunun düzeleceğini görüyorum burada. Ve en kısa zamanda da size adım atacak. Ee, bakalım. Buna da güncel durumunuza bir bakalım. Evet, maddi durumu iyileşecek. Sevgide üzüntü, hayal kırıklığı yarattığını da biliyor ve dört vakit içerisinde, nasıl diyeyim, dört gün dört hafta içerisinde bir şekilde size ulaşacak bu insan. Biraz zamanı var. Ee, haberde üzüntü yarattığını biliyor ama bu haberi size iletecek bu insandan bir haber alacaksınız. Üzülüyorsunuz, haber alacak mıyım diye soruyorsunuz. Bakın sevgide de bir üzüntü var ama sizi seviyor bu insan ve bu insandan haber alacaksınız. Dört vakitlik bir zaman, en geç dört hafta diyeyim, dört gün diyeyim ama e, dört gün dört saat şeklinde bu insandan bir mesajla bir şekilde haber alacaksınız. Haber alamadığınız için deli olduğunuzu biliyor ve sizi çok seviyor aslında ama e, size bir şey söyleyemiyor. E, burada sizin hakkındaki düşüncelerine bakalım. Bakalım sizin hakkınızda ne düşünüyor e, ve e, amacı, isteği ne burada? Hani ne düşünüyor sizin hakkınızda? E, nasıl değerlendiriyor ve e, size E, ulaştırmak istediği mesajı ne buradan? Bakalım. Evet.
Sizin onun şansı olduğunuzu düşünüyor. Bakın maddi teklif var burada e, ve sizin e, size doğru bir teklifle gelmek istiyor aslında bu insan. Çok güzel bir teklifi olacak ve sizi şanslı gibi görüyor. Siz ona şans getirmişsiniz aslında e, ve e, kararsızlığı var bu insanın. E, onu beklemezsiniz. Bir konuda kararsızlığı var. Sanki ona bir şans daha vermenizi isteyecek sizden aslında. Bir şansı daha olmasını istiyor ve size güzel bir teklifle gelecek. Ama sorunu var burada, endişeleri var, kararsızlığı var. Çünkü korkuyor. Hani o şansı ona vermezsiniz ve belki hani maddi durumu yeterli gelmez. Size istediklerinizi veremez diye korkuyor. Maddi şansı bekliyor aslında. Maddiyat çok sorun olmuş. Aranızdaki denge farkı var belki de. Bu çok sorun olmuş. Ama e, mesajı ne olacak size? E, sevgi doluyum, seni seviyorum, seninle bir gelecek istiyorum diyor bu insan kendi kafasında. E, ve e, bu e, sevgi niyetini sizinle sevgi dolu zamanlar geçirmiş. Siz onu rahatlatmışsınız, mutlu etmişsiniz ve her zaman ona destek olmuşsunuz ve size karşı çok büyük bir sevgisi var. Ee, ve açıkçası ailesini de ikna edip aslında size bir teklifle gelmek istiyor bu insan. Yani bir şekilde bir haber ulaştırıp bir evlilik teklifi ya da bir ilişkiyi değişik bir boyuta çıkarma sürprizlerle bu insan sizinle olacak. Bakın sizi düşünüyor, dilekleriniz oluyor, aklında fikrinde siz varsınız. Açıkçası e, ama maddiyatı biraz sorun ettim diyor. Ama bu da yol hal yoluna girecek diyor. Teklifim gelecek, ben size geleceğim diyor bu insan ve size e, sevgilerini gönderiyor. E, çok güzel bir barış konuşma var aranızda ve sizi takip ediyor aslında. E, belki bulduğu her kaynaktan sizden haber almaya çalışıyor. Hayatına birinizi alırsınız diye de ödü kopuyor bu insanın ve ona birazcık da güvenmenizi istiyor açıkçası bu insan. Bir güven problemi var burada. Bir hayal kırıklığı var. Sizi hayal kırıklığına uğrattığını, üzdüğünün farkında bakın burada. Ve sizin üzüntülerinizi hafifletmek istiyor. Çok büyük bir aşkla size gelecek bu insan. Ben size mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. E, hayatın getirdiği mutluluk olsun diyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Mutluluklar sizinle olsun.